Baharsan ben de yazım, başkasına geçmez nazım yar. Beni sensiz çalamazsın, ben mızrapsam sen de sazım yar.
Tane tane dökülür tane. Orman dolu kestane dökülür tane tane dökülür tane. Dünya yarı tek olsa benim yarım bir tane, benim tane.
Hayatta en sevmediğim adamlar dostlarını, arkadaşlarını satanlardır. Dostluk var ya dostluk öyle ince bir şeydir ki dostluk. Hayatta.